Merhaba arkadaşlar, hepiniz dersimize, videomuza hoş geldiniz. 5 dakika serisi sorular, bu videomuz klinik mikrobiyolojiye dair olacak. Yani hem laboratuvar mikrobiyolojisine dair konuşacağız, hem de biraz kliniğe atıfta bulunacağız. Buyurun sorumuza bakıyoruz. 36 yaşında kadın, acile 2 günden bu yana süregelen baş ağrısı, bulantı, fotofobi şikayeti nedeniyle geliyor. İbuprofen almasına rağmen baş ağrısı geçmeyen hastanın ateşi 38,5 derece. Kan basıncı 142'ye 88 mm civa, nabzı dakikada 114 olarak tespit ediliyor. Letarjik olduğu gözlemlenen hastanın fizik muayenesi esnasında çenesiyle göğsüne dokunduğunda boyun ağrısı olduğu tespit ediliyor ve çekilen tomografi normal olarak geliyor. Soruda neyi sormuş bize? Bahsi geçen vakadaki hastaya bir sonraki basamakta hangisini yapmak en uygundur diye sorulmuş. Önce doğru yanıtımız gelsin. Doğru yanıt D seçeneği, yani hastaya lomber ponksiyon yapmak olacak. Şimdi vaka ne vakası? Bakteriyel menenjit vakası. En sık etkenler pneumokok, meningokok, hemofilus influenza tip B erişkin hastada vakada olduğu üzere karşımıza geliyor arkadaşlar. Peki bize bakteriyel menenjiti düşündüren bulgular temelde hangileri? Hastamızın yüksek ateşi var, ense sertliği ve benzeri bulgular var, santral bulgular var. Başka hastada bilinç bulanıklığı var arkadaşlar. O halde vakada olduğu gibi yüksek ateş, ense sertliği, bilinç bulanıklığı ve benzeri bulgularla geliyorsa bakteriyel menenjitten şüphelenilir. Peki sonrasında ne yapılması gerekir? Sonrasında şu 3 şeyin yapılması gerekir. 1. Lomber ponksiyon yapılır vakada gördüğünüz üzere. 2. Bununla eş zamanlı olarak kan kültürü yapılır. Çünkü arkadaşlar çoğu kez burada bakteriyemi söz konusu olacak. Yani kanda bakteriler söz konusu olacak. Bakteriler arkadaşlar mukoza, sonrasında kana, kandan da beyin omurilik sıvısına geçecekler. Kan beyin bariyerini geçmek suretiyle. Ve üçüncüsü de hastaya bir yandan da ampirik antibiyotik başlanacak. O halde antibiyotik başlanmadan önce hastamızda kan kültürü ve lomber ponksiyon yapılır. Çünkü tek bir doz antibiyotik bile sonuçları ciddi anlamda etkileyebilir. Peki en sık etken bakteriyel menenjitte erişkin hastada Streptococcus pneumonia, namı diğer pneumokoklardır. O halde diyelim ki Lomber ponksiyon yaptık. BOS örneğini aldık. BOS örneğinin gram boyamasında muhtemelen ne görmeyi bekleyeceğiz? Gram pozitif, kapsüllü, lanset şeklinde diplokoklar karşımıza gelecekler arkadaşlar. Şimdi burada aslında vakada eski tarihli tıpta uzmanlık sınav soruları içerisinde de var. Klinikte gelen sorular örneğin arkadaşlar. Sadece lomber ponksiyon değil, bununla eş zamanlı olarak kan kültürünün de yapılması gerekir. Özellikle bunun altını üstünü çizmek istedim. Bu birinci madde. İkinci olarak da arkadaşlar hem BOS örneği alımında hem de kan kültürü için kan örnek alımında bunlar da antibiyotikle tedaviye başlanmadan önce örneklerin alınması gerekir. Şimdi mantığını da hemen size açıklayayım. Menenjit, bakteriyel menenjit patogenezinde 1. Önce bakteriler mukozada canlı kalacaklar. Bazıları bunu örneğin pilisi aracılığıyla yapabilir. Mesela meningokok eski tarihli sınav sorusu. Ya da IgA proteaz üretebilir. IgA proteaz, pneumokok, meningokok, hemofilus influenza tarafından üretilebiliyor. Sonrasında kan dolaşımına geçecekler. Kan dolaşımında da fagositozdan kaçacaklar, komplemandan kaçacaklar tabir yerindeyse. Sonrasında arkadaşlar BOS'a geçiş meydana gelecek. İşte bu nedenle BOS örneğiyle eş zamanlı olarak kan kültürünün de yapılması gerekmektedir. İşte bu beyin omurilik sıvısında bakterilerin varlığı sonrası meydana gelen enflamasyon sonucunda da arkadaşlar bakteriyel menenjit kliniklerinde karşımıza gelen çeşitli komplikasyonlar söz konusu. Bu nedenle özellikle mesela pneumokok menenjiti gibi belli başlı menenjitlerin arkadaşlar normal antibiyotikle tedavisinin yanında enflamasyonu azaltabilme adına da örneğin steroidler eklenebilmektedir. O halde şöyle bir toparlayacak olursak bu dersten, bu soru çözümünden aklımızda kalması gerekenler, bakteriyel menenjitten şüphelenildiğinde şu üç şeyi unutmayacağız yapmayı. Birincisi arkadaşlar kan kültürü, ikincisi lomber ponksiyon yapılır ve üçüncü olarak da hastaya ampirik antibiyotik verilir. Yani kan kültür sonuçları beklenmez. Gelen sonuca göre antibiyotikler biraz daha daraltılır, antibiyotikler değiştirilebilir arkadaşlar. Peki ampirik antibiyotikte ne verilecek? Örneğin en sık etkenler neydi? Pneumokok, meningokok, hemofilus influenza tip B gibi, yani bunları kapsayıcı bir şey olması lazım. Üçüncü kuşak sefalosporin artı vankomisin klasik tedavidir erişkin hastada arkadaşlar. Mesela görece daha genç hastalar, görece daha yaşlı hastalar olsaydı, mesela 3 aydan daha küçük bir çocuk söz konusu olsaydı ya da 55 yaş üzeri bir hasta olsaydı, Mesela bunlara listeria'yı da kapsayacak şekilde ampisilin ampirik tedavide ilave edilmektedir. Fakat vakamızda tipik erişkin hasta söz konusu olduğu için örnek ampirik tedavide hangisi en uygundur? Üçüncü kuşak sefalosporin artı vankomisin doğru seçenek olacaktır arkadaşlar. Peki bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Umarım sizler için de verimli, keyifli bir ders olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşünceye değin kendinize iyi bakın.